Yeniden selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte RP yapıyoruz. Lan ben uyumayacağım.
İyi geceler, ben uyumaya gidiyorum.
Sen uyu lan. Sen uyu. Ben uyumayacağım. Ah.
Ben uyuyorum anne. Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba, sen uyu. Lan nereme geldi Allah Allah. Ya ben bir daha böyle böyle oturmam he.
Çişimi yapan yani.
Ya ben bunu nasıl yiyorum ya? Ya bildiğin koltuğa yedirim. Ya ben bunu koltuğa yediririm. Bak ben bunu koltuğa yediririm. Bak ben bunu koltuğa yediririm.
Amin.
<laughs>
Geceler arkadaşlar, ben yatıyorum.
Ha.
Anne. Gel kızım.
Ben de aç.
Geliyor. Hadi gel kızım. Annem düştüm, korkuyorum. Korkuyorum. Gel buraya. Kızım neredesin? Kardeşim kız.
Ben burada yatarım. Çocukla ben burada yatarım.
Değil mi?
Ben çocukla burada yatarım.
Hadi yatağına yat. Yok, çocuk burada yatacak.
Nerede?
Helal, uyuyorum ben. Çocuğum yat, tamam mı?
Aa, ben şimdi öbür çocuğumuz ne yapıyor acaba?
Ay sen.
Ne haber oğlum?
Ben uyuyorum.
Oğlum ne haber lan? Dandini dandini. Seni de yerine koyayım. Ablanla beraber yat, tamam mı?
Ben bebeğim. Onun üstüne gidiyorum. Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun baltayla? Çocuğa mı vuracağım? Bırak.
Ya vurmuyorum ki. Çocuğu koydum, çocuğu. Benim çocuğum büyüyünce adam olacak, adam adam.
Hayır, kadın olacak.
Ya oğlum. O çocuk var ya.
Benimki de
O çocuk var ya.
benim
Şu bebek var ya.
ha.
O benim aslanım.
Ha.
O büyüyünce
Benim kızım var ya, o da benim kızım.
var ya, milyoner olacak.
Benimki de milyoner olacak. 82'deyim. İlk önce Oynayalım.
Ben basketbola gittiğim için basket kıyafetlerimi giyeyim.
Oynayacağım değil mi anne? Evet, ben seni götüreyim kızım. Gel.
Ben basket kıyafet.
Ben kızımı okula giydiririm. Gel giyinirim. Gel. Gel buraya.
Ben de basket kıyafetlerimi giyeyim.
Ben sana telefonu alacağım. Sen bununla konuş.
Derin, sen beni saatinden arasana.
Şu anda saat
Sakın ekran açma.
Derin, ben ararım.
Arayacak arayacak.
Ben ararım. Ya. Ya baba, sinir oldum ya. Efendim. Ne? Arkadaşlar, ben video böleceğim ve